Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarız iyisinizdir. Biz bugün ne çekiyoruz? Sabah vlog çekiyoruz arkadaşlar. Çok uzun zamandır sabah vlog çekmemiştik. Uyandılar. Güzel bir duş aldılar. <laughs> Bu kısımları tabii çekmedik. Ve şu an kendilerine geldiler. Daha hiç yemek yemedik. Çünkü Efe Bey'in özel bir isteği var. Tom ve Jerry'nin butundan istiyormuş. Göster bakalım bize şu videoyu. Efe onu açarken biz de ne diyoruz? E tabii başlıyoruz.
Ba.
Buldun mu?
Tom ve Jerry'de Tom'un kimseyle paylaşmak istemediği meşhur bageti yapıyoruz.
Evet.
Bakalım siz yaptıktan sonra paylaşmak isteyecek misiniz?
Şundan yapacağız arkadaşlar.
Tavuk
Arkadaşlar tavukları haşladı. Kaşar koydu içine, patatesi koydu. İyice bir karıştırdı onu, yoğurdu.
Top haline.
Bizde bunlar yok. Başka çubuklar kullanacağız. Ve şahane.
Ya.
Aa, dalalalım.
Anne sanki her gün biz her gün Urfa'da.
Urfa'yla ne alakası var? <laughs> Hırbo. <laughs> Arkadaşlar.
Ama burada peynir yok ki.
Evet, kaşar peyniri yok. Gidip almanız gerek.
Hayır ya, çok uzak anne, çok uzak orası.
Tamam annem, ben giderim.
Anne karşıya gideceğiz, can dayımların oraya ya.
Evin küçüğü. Evin. Evin küçüğü olarak ben giderim. Sen merak etme annem. Tabii.
Biz gideceğiz. Anne, bugün sen gidebilir misin?
Görüşmek üzere. Ben git.
Biz gideceğiz. Gerçekten söylüyorum.
Gerçekten söylüyorum.
Gideceğiz.
Versene babanı arayayım bir. Benim <laughs> ben ben beni
Anne tamam anne. Sen sen alsan, benim paramı alsan.
<laughs> babanı arıyorum. Ah canımı acıttın Efe. Ah.
Ya. Ay, topu şekli de böyle bir vurdu vurdura çarptı.
Efe al telefonumu, cüzdanımı, ne alıyorsun al hadi git. Daha evde yaralayacağın kimse kalmadı oğlum hadi.
<laughs> Yok kendimi de yaradım.
Hadi git peyniri al gel. Yürü anneciğim yürü.
Para?
Dedin ya kendi paramla alacağım.
Cüzdan nerede?
<laughs> Burada al. Al gel buraya. Buraya. Kaçma, buraya gel. Neredesin? Efe parayı kendin.
Olamaz. Hayır.
Gel.
Hayır, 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 hayır.
Kendi paranla gidiyorsun, eve katkın olsun, o paraları biriktirip biriktirip saçma sapan.
Oyun alacağız.
Oğlum bir kere de eve peynir al.
Kaç? Aa para yok. <laughs>
Bakayım.
Ya of ya.
Hadi yürü. Paranla gidip alıp geliyorsun.
Kaç, kaç lira alayım?
Ha?
iki yüz lira alıyorum.
Sen cüzdanınla git. Eksik kalırsa gelip de bana deme sakın. Tamam mı? Kendi paranla gidiyorsun. Bir güzel bize peynir alıp geliyorsun. Hadi.
Emir de mi geliyor?
O da gelsin. Hadi.
Topu bıraksın.
Topla gidilmez. Yürü. Bak abin vay be.
İlk ben aldım.
Böyle para kazanıp da eve bir şeyler aldığın günleri de görmek nasip olsun.
Ben parayı anne sen senin cüzdanından aldım ben parayı.
Amin amin amin. He? Yemin et.
Bir şey yok, korkmayın. Ne?
Parayı senin cüzdanıma yemin ederim.
Yemin et. Yemin et.
Hani gerçekten bak cüzdanına istersen.
Uydurma, alamazsın. İmkansız bir şey çünkü cüzdanımda şu an para yok.
Bak. Çünkü ben aldım.
<laughs> Hayır oğlum.
Hayır ben hangisinden alalım?
Böyle yuvarlak olanlardan, böyle uzun almayın. Dikdörtgen değil, yuvarlak.
Böyle pasta değil, pasta gibi.
İşte öyle alma, yuvarlak al. Yuvarlak böyle.
Pasta dilimi değil o.
Şöyle.
Tamam ben anladım.
Tamam. <laughs> Hadi bay bay. Arkadaşlar patatesi haşladık, tavuğu haşladık. Biraz içi için kaşar peynirimiz var ama dışını kaplamak için yok, yumurta gerekiyor demişlerdi. Hemen iki yumurta da çıkardık. Tamamdır. Dışı için de un lazım.
Tamam.
Vay. Evet bu, aferin sana. Yani önemli olan bu boyda olması.
Bir yaptıklarım.
Cüzdanın ha burada ne kadarmış?
yüz doksan dokuz lira gitti.
Gitti paracıkların.
yüz doksan dokuz lira gitti. Anne.
<laughs> Paracıkların gitti. Nasıl hissediyorsun kendini?
Anne. Çok kötü.
Bundan sonra bir şey isterken onu düşün, tamam mı? yüz doksan dokuz T L'nin ne kadar çabuk gittiğini düşün, anlarsın. Tam yıkılma, gerek yok.
Anne bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
O içi için. Bu dışına kaplamak için. Merak etme.
Anne bu yetmiyor muydu?
Yetmiyor. Yetmiyor oğlum, yetmiyor.
Vay vay.
Gitti iki yüz lira.
Hele hele hele.
Gelin gelin, yardım ediyorsun. Şimdi patatesleri soyacağız. Gel buraya, <laughs> kaç. Gel, aferin, sen doğru yerdesin. <laughs> Buraya gel. Nereye gitti o, bu odaya gir. Ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar bizim en büyük sıkıntımız nedir size söyleyeyim mi? Video çekerken benden kaçıyorlarsa direkt aynanın oraya geliyorlar. Çünkü kapalı olduğum için geçemiyorum oraya. İn aşağıya. Yardım edeceksiniz. Siz istediniz. Hadi. İn. Atla. Hep beraber yapacağız. Yürüyün. Bedava ekmek yok bu evde. Ha, şöyle de yapabiliriz. Sen evi süpür, ben yapayım.
Tamam yapalım hadi.
Ha?
Yapalım yapalım.
Allah aşkına evi süpür, ben yaparım.
Hayır hayır hayır.
Ne olur evi süpür, ben yapacağım.
Anne hayır. Anne evi daha dün süpürdük ya.
Hayır, dün değil, ondan önceki gündü.
Anne.
Gel. Annem kurban oldum, gel.
Anne çarpılıyorum.
Sen evi süpür. <laughs> Hadi patatesi soyun o zaman, gelin. Patatesleri soyuyorsunuz.
Çıkar patatesleri soyalım.
Soy bakalım.
Soy patatesleri izleyelim bir kere. Ben ben
Efe! Sen de soyacaksın, dokun. Ne sıcağı ya, hadi.
korkuyoruz.
Süpüreceksin mi?
Başla.
Yapacağız. Ne?
Ne?
Neyle soyacağız?
Elinle.
Nasıl? Ama bunu
Allah'ım ya, dünya yeni gelmiş gibi davranıyor. Al böyle. Böyle soyacağım patates.
ya şu, şu daha kolay değil mi?
Hayır, haşlanmış patates bıçakla soyulmaz Efe. Ciddiyim. Geç. Ha?
Çok eğlenceli.
A S M R.
Oha! Rengine bak. Ne, kaç tane gerekiyor?
Hepsi.
Evi süpüreceğiz.
Teşekkür ediyorum. Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi.
Ya yapacağız.
Sen bilirsin. Hepsini soyuyorsun. Bazılarının içinden böyle şey olduğu için kurt çıkabiliyor, haberin olsun.
Tamam, bir şey olmaz. Ben?
Ne yap hadi ya? Gel buraya, kaçamaz. Yemin ediyorum yapma. Ne? Yemin ediyorum yapmam. Yemin ettim.
Tamam, elimi yıkayacağım.
Sonra?
Televizyon izleyeceğim. İşim var. Kitap okuyacağım.
Hayır, onları zaten yapacaksın. Onlar senin görevin. Bak anlaşalım, evi süpürüyorsan ben de yemeği yapacağım.
Anne evi dün süpürdük ya.
Hayır.
Anne evi dün süpürdük.
Kabul ediyor musun?
Etmiyorum.
O zaman yemeğini gel yapıyorsun.
Yapmıyorum.
Tamam, yemeğin.
Ben kabul ediyordum. Tamam Emir soysun.
Ne? Emir soy, sadece soymayacak.
Ne diyeceğim? Hadi süpüreceğim, süpüreceğim.
Hadi o zaman başla. Sabah sporu gibi düşünün, tamam mı? Emir sen de gel ödevlerini yapıyorsun hemen. Yürü bakalım.
Ya anne.
Toplu oynamak yok.
Anne ya.
Mızıkçılık yapma.
Aa, gözümü bir yapsam bari. Anne yerleri göremiyorum ki.
Görebildiğin kadar da bana yeter.
Tamam.
Hadi bakalım. Şu iki sayfa bitecek. Bunları yazıyorsun. Anlaştık mı?
Evet.
Hadi yemek yapamazsın. Sen bu ödevini yap. Bakın şimdi nasıl süpürüyor Allah aşkına. Yalap şap. Düzgün yap Efe.
Anne bir de çekti bir tane yapıştıracağım.
Patatesimiz tamam. Tavukları atıyoruz içine.
Ben atabilir miyim?
At.
Hepsini.
Evet. Hepsini dök. Evet. Kaşar koyuyorlar da. Şu kaşarları al dök bakalım.
Tamam işte.
Poşetleri aç.
Bu poşetleri kapalı mı?
Evet evet kapalı aç.
Yırtayım mı?
Yırt. Ama yırtmadan daha kolay açılıyor. Bak ben şunu boşaltayım mesela.
Nasıl?
Şuradakini de boşaltayım bir. Tamam. Dikkat et oğlum, evi süpürdün.
Allah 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 Allah.
Şimdi bunu yoğuracak bir baba yiğit gerekiyor.
Anne az önce evi süpürdük hadi.
<laughs> Tamam be tamam.
Hop, ben niye aldım o peyniri?
Dışını kaplayacağım onunla, tamam mı? Arkadaşlar çubuklar burada, yumurta, un ve hazır bizimkiler. Efe! Gel gel bak yapıyorum ha, izle. Belki sonra sen de yapmak istersin. Şimdi bak yumurtaya buluyoruz. Tamam mı? Buladık güzelce her yerine. Görüyorsunuz değil mi? Una buluyoruz.
Bu nedir? Bu nedir?
Heh.
Tavuk çekin. Tavuk çekiniz.
Ve sonra kızartıyoruz. Ona koydum. Ay kızmamış daha tüh. Bir şey olmaz, merak etme, diğerleri olur. İkinciye ekledik. Üç, dört.
Ya.
Ha?
Tamam bundan sonra.
Hadi git, ben hazır halde getireyim sana, yürü. Hadi bakalım. Arkadaşlar pişirdik. Bakalım beğenecekler mi? Efe! Emir ge- <laughs> Efe! Nasıl görüntüsü? Ha?
Vantilatörü getiriyorum sen.
Niye?
Soğuması için.
Oğlum deli misin? Ne soğuması? Sen ciddisin. Gerçekten ciddisin.
Çekil. Çekil, çekil, çekil.
Oğlum öyle soğur mu onlar? Nereye koşuyorsun? Her şey bunlar için. Vantilatörün önünde durma Efe, çarpılırsın.
Üstü alabilir miyim şöyle biraz?
Tamam oğlum, o öyle soğur, bırak artık. Bunu da koy bari, bu da kardeşine. Tamam git soğusun onlar.
Çekeceğim.
Onu şu an alamazsın, kablo var. Bırak bir fırsat ver, soğusun onlar. <laughs> Arkadaşlar Tubi aradı, bakalım bizimkiler beğendi mi? Efe? Anneciğim, hepsini mi yediniz? Ha?
Çok beğendim.
Efe?
Efendim.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Oğlum ne ara bitirdiniz? Telefondan sadece beş dakika konuştum.
Ne?
beş dakika telefonda konuştum sadece. Ne yapıyor?
Çınar'la oyun oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz.
Hey Allah'ım ya. Arkadaşlar kendime de pişirdim. Beni düşünmemiş hain çocuklar. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Benimkilerin çubuğu yok tabi. Kitaba mı başladın? Hı? Nasıldı ya? Hiç yorum bile yapmadın.
Çok güzeldi ya.
Oyuna daldın. Vallahi sana bir sürprizim var.
Evet.
Yarın kahvaltıda yine var onda. Ha? <laughs> Gerçekten var, kahvaltıda isterseniz yarın da yapabilirim. Yeni kitap mı? Hangisi?
Kütüphane muhafızı.
Ama bunu önceden okumuştuk.
Konuştum.
Anneciğim sanki okuduk ya.
Hatırlamıyorum ki kitabı hiç.
O zaman iyi. Tam bir daha oku. Bir şey olmaz. Hatırlamıyorsan iyi. Emir ödevini bitirdi mi?
Bilmiyorum.
Bir bakayım. Emir!
Anne, anne. Şu lavabonun içinde kamera var mı ona bir bakalım mı?
Anne kamerası ya.
Lavabonun içlerinde kamera oluyor diyorlar.
Kim dedi?
Ben görüyorum ya. Gerçekten kamera çıkıyor.
Var mı videosu?
Var.
Hani bakayım.
Videoda şu an yok ama öyle diyorlar. Ama gösterebilirim videosunu.
Göster bakayım.
Gel.
Yaptın mı ödevini?
Yaptım.
Kumandayı alayım. Teşekkür ediyorum.
E bizim lavabomuz yok ki.
Niye kapanmadı hala? Evet. Buyurunuz efendim. Buyurun. Buyurun. Burada oturup şunları bitiriyorsunuz efendim. Tamam mı? Okumayı yapacağız sonra. Bu bular mı nerede? Şeyde bizim odada vardı, dolapta. Var mı? Videoyu buldun mu? Aa.
Kesinlikle bu.
Bence de yalandır ya. Allah Allah. Deneyelim. Nerede?
Bakalım gerçekten alıyor mu?
Durun bulayım getireyim. Ha?
Ben getiriyorum.
Dolapta bak bakalım.
Bence o yalan.
Yok mu? Aa, teyzenlerde kalmış hepsi. Bizde yok.
Yalan.
Yalan oldu. Teyzenlerde deneriz, tamam. <laughs> Ödevine gidebilirsin geri. <laughs> Hadi kalk hadi. Yürü. Vallahi burada sanıyordum ya. Yoksa keserdik yani. İyi dersler. <laughs> Şunu bir bölsene ikiye, merak ediyorum nasıl. <laughs> Oğlum beni beklemeden nasıl zalimce yediniz ya?
Yani bir yedik var ya. Üf, üf, üf.
Ha?
Of of of.
İnsan beklemez mi annesini ya? Annesini hiç ayırmaz mı?
Ah!
<laughs> Kaşarı eriyor mu? Kaşarı er... Aa, eriyor. Evet. Oo, güzel görünüyor ha. Tadı nasıl?
Ah, çok güzel.
Bana afiyet olsun.
Teşekkür.
Efe katil gibi arkandan geliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Hadi hadi derse hadi ikiniz de hemen.
Ah karnım.
Ben de yemek yiyeyim. Yürü. Bahane istemiyorum.
Ah. Dondurma yiyeceğiz.
Yağlı ellerimle.
Dondurma yiyeceğiz. Dondurma yiyeceğiz.
Efe önce derse gider misin? Dondurma yok Efe. Hayır elimi ısırma hayır. Yürüyün hadi. Derse şimdi gitmeyen akşam saat altıda değil yedide alacak telefonunu. Ben de tam böyle düşünmüştüm. Arkadaşlar bu ne diye soracaksınız şimdi. Emir'in gözü mikrop kapmış. Onun için bir çayla kompres yapacağız. Efe gel bana yardım et ya gözüne. Emir. Ağrıyor mu gözün oğlum?
Hiç ağlamıyorum.
Getir annem getir.
Sana bir şey diyeceğim.
Gel annem gel. Uzan bakalım. Gel.
Ya ne oluyor?
Nereye koyayım anne?
Buraya koy anneciğim.
Ne oluyor anne?
Gözünü bak şimdi. Gel bakayım.
Oraya ne çekecektiniz?
Arkadaşlar. Gözü şişmiş birazcık. Oraya çay süreceğiz. Bir şey yapmayacağız. Korkma, hiç acıtmayacak bile. Merak etme, tamam mı?
Bak çay sıcak değil.
Çay sıcak değil anne. Sıcak mı sandın? Hayır hayır. Soğuk hatta, ılık. Uzan bakayım.
Aç bakayım gözünü. Aç gözünü. Bastırmadan.
Çok beğendim ya.
Ne yaptın?
Çok beğendim.
<laughs> Biz öğlene kadar duralım böyle. Öğleden sonra baktık devam ediyor onun gözü. Çünkü dünden daha fazla şişmiş, doktora götürelim ha. Değil mi?
Damla verir.
Ha?
Damla verir mi bize?
En fazla damla verir.
Bilmiyorum. En fazla damla.
Hatta damla bile ver der ki belki bir şey çarpmıştır, geçer bile diyebilir yani.
Yok, sanmıyorum da.
Ha, geçer bile der diyebilir belki.
Damla ya da merhem verir ona.
Aynen.
Gözlük değiştirecek.
Ha?
Yeni gözlük.
Sorarız o zaman o göz numaran değişmiş mi diye. Şimdi kafanı şöyle çevir. Şöyle birazcık gözünde kalsın, tamam mı Emir? Ha? Öyle.
Ödevimi yapayım mı?
Ha? Hayır, biraz yat öyle kalsın gözünde, tamam? Abisi sen de kitap okusana ona birazcık. Sesli oku, en azından dinlesin, sıkılmasın ha.
Televizyonu dinlesin.
Tek gözüyle mi? Tek dişi kalmış canavar gibi şu an <laughs> görmüyor musun?
Hiçbir şey.
Ha?
Televizyonda hiçbir şey göremiyorum.
Gözünden düşer, böyle durman lazım. Hatta şöyle yapalım.
Peki televizyonu izleyebilir miyim?
Hah. Anneciğim beş dakika dur, bitecek.
Bir tarafında bir bebek fotoğrafı, diğer tarafında da bir ailenin fotoğrafı vardı. Bu, bu o çocuğa ait olmalı. Bizim için bir delil olabilir. Herkes fikrimi beğenince ekranın karşısına geçip görür.
<laughs> Tamam, gel artık alabiliriz.
Okuyayım mı Emir'de?
Bakayım. Birkaç defa bunu yapmamız gerekiyor ama Emir sanki doktora gidersek daha iyi olur, tamam mı?
Doktor bizim belki yaptığımız doğru ama belki tablo doğru olmayabilir.
Ha? Bu doğru da yeterli gelmeyebilir bu maalesef. Eyvah eyvah, şimdi Efe'ye bunu gösterdiğimde kızacak bana ama. Efe, bir şey diyeceğim ama kızma. Kızmak yok.
Lavaboyu mu buldum?
Hayır, kızmak yok. Anlaştık mı?
Tamam.
Yanlışlıkla gözlüğünü kırdım.
Anne ne yapıyorsun ya?
Gerçekten yanlışlıkla oldu. Yani şurası da...
Anne gözlü. Anne gözlü ne yaptın?
Tam da senin suçun, etrafta bırakmasaydın.
Peki bu ne anne?
Oraya yapıştı da bu taraf yapıştı.
Orayı, orayı da kırdın.
Anneciğim isteyerek yapmadım diyorum sana. Özür dilerim.
Ama yani anne bu hiç hoş değil. Ben ne yapacağım? Ben nasıl göreceğim?
Buraya da yapıştı.
Ben bir saattir gözlüğümü arıyorum. Farkında mısın sen?
Tak bakayım böyle.
Anne iyi misin? <laughs> Tak bunu.
Bakayım.
Gözlü çıkar. Bu ne salak gibi?
Kıracaksa bunu şu cam diye kır ortadan yani.
Hayır. Tamam Mert, camları falan kırma. Camlar işimize yarar.
Yeni gözlük almak zorundayım.
Anne bu hoş değil ama.
Gerçekten istemeden oldu. Efe bir şey diyeceğim de yatak yatakta ne işi var bunun?
Ne bileyim ya.
Bize niye kızıyorsun? Kendi suçun. Gözlüğün kıran kendin.
Anne diyorsun, diyorsun ki gözlüğü yanlışlıkla kırdım diyorsun. Sen kırmışsın.
Ama senin suçun.
Ha aynen benim suçum ya. Fırlatacağım şimdi camdan şu. Hoş mu?
Emir bir daha sakın abinin gözlüğünü etrafta <laughs> bırak. Tamam. Tamam dedim ya. Tamam, özür dilerim. Babana söyleyeceğim ben kırdım diyeceğim.
O, o aynı beyazdan bulamazsak var ya.
Babana diyeceğim ben kırdım diye.
Tam o beyaz, bak şu çerçeveden bulacağız bu arada.
Ben de gözlük.
Ver camı, getir camı.
<laughs> Ya gene kavga başladı gibi bir şey diyeceğim ben oğlum. Oğlum. Tamam sağ sakin ol, kimse seni... Şak, tamam sakin sakin, kavga yok, sakin, bir şey diyebilir miyim? Sakin olun, sakin olun ya. Evet arkadaşlar, bizim sabah vloglar böyle sevgiyle başlayıp şiddetle bitiyor. Bir şey diyebilir miyim? Abisi yapma, abisi yazık. Gözüm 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 diyor. Ya annem ne olur ya. Yani yapıp yapıp özür dilenmez Efe. Bunu onu ben de yaptım, özür diledim, istemeden oldu, anladın mı? Gülme.
Ya özür dilenmezmiş.
Yapıp yapıp özür dileme bir daha. Gülme ayrıca. Tamam.
Aa! Aa!
Gel. Gel. Gel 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 gel, kulağını tuttum. Gel kalk kalk kalk, canın acır. Kalk ayağa, canın acımasın. Yürü, abinden özür dile. Kalk abisi sen de.
Özür dilerim.
Özür dile abinden, kulağını çekiyorum. Abinden özür dile. Özür dile.
Özür dilerim abi.
Aa, bir dakika.
Kalk bakayım.
Sırtımı köşeye vurdum.
Tamam kalk bakayım.
Aa, şurası da.
Şura.
Aa.
Kalk tamam kalk hadi. Kalk bakayım. Bir yapma oğlum. Hayır komik değil. Canı acımış.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Çünkü bunu her yaptığımda gülüyorsun biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Köşeye vurdum.
Biz bugünlük bu kadar diyelim.
Vurulmuşum. Salıyorum.
<laughs> Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.